Evet Çorumlu kardeşlerim. Biz ne diyoruz her zaman için? Özellikle söylüyorum kardeşlerim, ben çocuklardan kesinlikle hurda almıyorum. Bak bu bisikleti alırsam annesinin babasının haberi olmadığı sürece almıyorum kardeşlerim. İleride kardeşimin biri sattı. Ablası var. Annesinin ablası. Çağırdım çattım, ondan sonra adam diyor ki benim bisikleti geri getir. Kardeşim ben bunu çalmıyorum, şey yapmıyorum. Bu ekmek parası bizim. Ben bakımını yaptırıyorum, şeyini yaptırıyorum. Değil mi? Öyle demiyorum tabii. Kesinlikle çocuklardan bisiklet almıyorum, burada da almıyorum kardeşlerim. Annesi, babası, kardeşim olmayınca almıyorum kardeşler. Bunu bilin yani kesinlikle. Çocuklardan burada almıyoruz. Ve kesinlikle de annesi babası olacak aldığım zaman. Razı, alan memnun, satan memnun olacak kardeşlerim. Allah rızası için ben bu işi yapıyorum. Ekmek param için yapıyorum kardeşlerim. Ben mahallede geziyordum, ekmek parası, çocuklarıma ekmek parası çıkarmak için geziyorum. Ben bunu aldıysam anasının babasının haberi vardır yani. Öyle habersiz almam. Değil mi? Kesinlikle habersiz almam. Çocuklardan burada almıyorum bir. Hurdacı ibodayı ne diyor? Aradığınız zaman geliyorum diyor kardeşlerim. Çorumlu kardeşlerime hizmet etmekten ben gurur duyuyorum. Her zaman için. Aradığınız zaman gelir hurdanızı alırım değerince kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kusura bakmayın kardeşlerim.